Merhaba arkadaşlar. Bugün sayısal analiz dersinde yine Newton enterpolasyonu ile ilgili dördüncü video bu. Bu dördüncü videoda hocanın ders ödevi olarak verdiği soruların çözümünü vereceğim. Zaten bu örnekleri diğer videolarda uzunca anlattım. Diğer, siz zaten bakınca çözümü anlayacaksınız. Kontrol etmek için kullanabilirsiniz ya da yazıp hocaya verebilirsiniz buradan tekrar. Ee, bize soru birinci soruda bu değerler verilmiş. X yerine üç nokta yedi yazdığımız zaman çıkan sonucun ne olacağını soruyor bize. Yani buradaki ara değer verilmiş. Bunun sonucu yirmi dört ile altmış bir arasında çıkmak zorunda. X'e karşılık gelen sonuç. Burada ise iki nokta yedi koyduğumuz zaman ben bunu büyük ihtimalle yanlış bulmuşum. Ee, soruyu anlatırken anladım. Daha önce incelememiştim. Burada üç nokta yedi yazdığımız zaman yirmi dört ile altmış yedi arasında çıkması gerekiyor cevabın. Ama burada dört yüz doksan sekizli bir cevap bulmuşuz. Bir yerde bir hata vardır. Onu siz bakabilirsiniz. Ama alttaki soru doğru gibi gözüküyor. Evet, o büyük ihtimalle doğrudur. Çünkü iki nokta yedi yazdığımız zaman on altı ve seksen bir arasında çıkacak sonuç. Burada biz e, her zaman olduğu gibi yine X ve Y değerlerini bu şekilde yazıyoruz. Daha sonra buradan deltaları elde ediyoruz. Delta y'leri. Formülümüz delta üzeri beş y sıfıra kadar gidecek. Çünkü burada bize bulduğumuz sonuç bu çünkü. Formülümüz bu şekilde çıkar. Formülle yerine değerlerini koyduğumuz zaman P yerine bir verdik. Sonuç doğru çıktı. Ee, dört çıkıyor. O zaman hatamız şurada bir yerde. İşte yapılan işlemlerde bir hata var. Bu sonucu buldum ben soruda. Burada X, Y değerleri yine verilmiş tabloda. Biz bunları bu şekilde yazdık. Bu değerleri elde ediyoruz. Aradaki fark bir on beş. Formülde formülümüz delta üzeri dört y sıfıra kadar olacak. Formülü bu şekilde yazdık. Formülde bulunan değerleri yerine koyduğumuz zaman bir için sonucu veriyor. Bir sonucunu veriyor. Burada bir için bir sonucunu vermiş. iki nokta yedi için de elli üç nokta bin dört yüz kırk bir sonucunu veriyor bize. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize kolaylıklar diliyorum.